Evet arkadaşlar, Polonya'ya gitmeden önce hazırlıklarımız devam etmekte. Şu an ATV'yi römorka yüklemiş bulunmaktayız. Şöyle bir göstereyim. 2 ton çeken bu iplerden, gerdirme iplerinden kullandık. Merhaba arkadaşlar. Berlin'e girmiş bulunmaktayım. Yaklaşık yarım saat sonra Nur abiyle karar verdiğimiz buluşma noktasında buluşacağız. Burada bir Türk radyosu var. Metropol FM. Yani gurbette de vatanda gibiyiz.
Gel gel gel. Tufan şuraya doğru. Doğru gel şöyle. Karşıya doğru. Biraz daha git. Ha öyle kal, tamam. Evet, Tufan Frankfurt'tan geldi. Hoş geldin diyelim.
Çok iyi.
Merhaba arkadaşlar. Biraz sesim kısıldı bugün. Şu an saat gece 12'ye gelmek üzere. 300 kilometre bir yol yaptık ATV'lerimizle. Çadırlarımızı güzel bir yerde kurduk. Ateşimizi yaktık. Yemeklerimizi yedik. Çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi herkes çadırına çekildi. Ben de birazdan yatacağım. Dediğim gibi güzel bir gün geçirdik. Yarın umuyorum daha da güzel olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum.
Nur abi. <laughs> Nur abi dedim mi? Nur abi dedim mi seni çekiyorum yani. Ha? <laughs> Kendi gidiyor. Otomatik. <laughs> Bu da benim canavar. Nuri abi. Tufan. Los geç. Bravo, devam. <laughs> Bravo.
Burada sürücü kursu arabaları T şeklinde tabela takıyor üstlerinde. Burada araba.